Karşınızdakine değer sistemlerinin ya da mali durumlarının el veremeyeceği düzeyde ve sonuç olarak reddedilme olasılığı çok yüksek olan bir talepte bulunun. Ardından beklentiyi düşürerek gerçek talebinizi iletin. Mesela arkadaşınızdan iki yüz lira borç isteyeceksiniz. Öncelikle yedi yüz lira isteyin. Muhtemelen reddedecektir. Bunun üzerine bari iki yüz lira ver de bu ayki faturamı ödeyeyim deyin. Bu yöntemle karşı tarafın kabul etme olasılığını önemli ölçüde arttırmış olursunuz. Seninle görüşmek istiyorum. Acaba uygun musun demek yerine seninle görüşmek istiyorum. Cumartesi mi uygunsun, pazar mı uygunsun sorusunu yöneltmek reddedilme olasılığınızı önemli ölçüde azaltacaktır. Bu yöntem kadın erkek ilişkilerinde oldukça başarı sağladığı gibi ticari faaliyetlerde de oldukça etkili bir yöntemdir. Restorana gelen bir müşteriye bugünün özel yemekleri pirinçli güveç, Akdeniz soslu makarna, bahçıvan kebabı ve yuvalamadır efendim. Hangisini arzu edersiniz dediğinizde müşteri başka yemek yok mu demek yerine genellikle bu yemeklerden birini tercih edecektir. İkna edici olmak istiyorsanız mutlaka karşınızdaki kişinin zihinsel olarak yorgun olduğu anı seçin. Dinlenmiş bir kişiyi ikna etmek zor ama zihinsel olarak yorgun bir kişiyi ikna etmek çok daha kolaydır. Taklit genelde insanı sinirlendirir ama fark ettirmeden yaparsanız karşınızdakini etkilemenin en kestirme yoludur. Karşınızdaki taklit ettiğinizi anlamayacaktır. Fakat farkında olmadan sizden etkilenecektir. Yapılan bir deneyde taklit eden satıcıların yüzde altmış yedisinin mallarını sattıkları, etmeyenlerin ise sadece yüzde on ikisinin başarılı olduğu görüldü. Dırdır etmek karşınızdakinin zihnini tüketmektir. Bu seçeneği en iyi çocuklar kullanıyor. Anne ve babalarının kafasını şişirip isteklerine kolayca ulaşabiliyorlar. Öfke tehlikeli bir duygu ama karşınızdakinin kontrolünü ele geçirmenin en etkili yoludur. Çünkü öfke karşınızdakinin kendini güçlü hissetmesine yol açar. Yani çabuk gaza gelirler. Gaza geleni de ikna etmek çok kolaydır. Tartışma ortamındaysanız karşınızdakinin gururunu okşayın. Bu karşınızdakinin kendisini iyi hissetmesini sağlayacaktır. İnsanlar kendilerini iyi hissettiklerinde güvenmedikleri şeyleri bile açık hale gelebiliyorlar. Karşınızdakine suçluluk hissi vererek amacınıza ulaşabilirsiniz. Kendini suçlu hisseden bir kişiyi ikna etmek daha kolaydır. Yalnız suçluluk hissini çok hassas bir dozda vermeniz gerekiyor. Dozu kaçırdığınızda bu silah ters teper. Zira kimse başkası tarafından kötü görülmek istemez.
Genellikle giyim mağazalarında kullanılan bir yöntemdir. Bir dükkana girersiniz, bir şey sorarsınız, satıcı size karşı aşırı ilgilidir. Sizin aradığınız ürünü bulmak için neredeyse tüm mağazayı önünüze döker. Böyle bir durumda kendinizi satıcıya karşı borçlu hissedersiniz. Hiçbir şey almadan çıkmaya utanırsınız. Pahalı dahi olsa o ürünü genellikle alırsınız. O ürünü almasanız bile fiyat olarak daha ucuz bir ürünü mutlaka alırsınız. Özellikle kadın erkek ilişkilerinde işe yarayan bir yöntemdir. Bu yöntemde baskın taraf siz oluyorsunuz. Bu hafta sonu müsait misin, yemeğe çıkalım mı demek yerine bu hafta sonu sana bir yemek ısmarlayayım demek daha caziptir. Karşı tarafın belki gerçekten de işi olabilir. Bunu bilemeyiz. İşi olduğunu söylediğinde ikinci hamleyi yapıp o zaman haftaya kimseye söz vermiyorsun deyip kişiyi kıskacınıza alabilirsiniz. Size karşı gerçekten olumsuz duygular beslemiyorsa büyük ihtimalle kabul edecektir.